Arkadaşlar bugün yanımda Şebnem. Ama Brookhaven oynamak istediği için ben, ben de bugün katılmayacağım.
Hayır. Olmuyor arkadaşlar. O zaman
Arkadaşlar şimdi bugün ne yapacağız söyleyin, tahmin edin. Tahmin edin, yorumlara yazmanızı bekliyorum. Tahmin edin. Yorumlara yazın. Pardon. Az önce bir şey yemiştim, o kalmış.
bir de arkadaşlar yüzümüzü değiştiriyoruz hızlıca.
O da şakacıktan video çekiyormuş gibi yapıyor. Benim kendi videoma katılsam gerçek video çekmiş olacağım. Evet. Bir kere bu arada oyunda video çekmeyi başarabildi. Ben asla başaramıyorum. Evet, sonunda söylüyorum. Bugün kuşum yanımda. Evet. Kuşumu hemen göstereyim. Bu arada balıklarım da var benim. Hayvanat bahçesinde yaşıyoruz. Maviş, maviş, masmaviş.
Senin tavşanın bu arada neredeydi?
Gözleri boncuk maviş. Amcamın e, polis yerindeydi. Gel bakalım, gel gel. Aa, gelemezsin. Dur. Ben kuşumu alıp geliyorum. İki dakika kapatıyorum. Ve geldim. Bakın. Çok tatlı. Yaklaşık bir yıl falan oldu. Bayağı oldu. Bu videoyu daha yeni <laughs> çekiyorum. Gerçekten inanmıyorum yani. Ne var lan? Bak. <laughs> Korkuyorum çünkü fena ısırıyor. Yani bak bazen böyle öne sarkıyor, çok komik oluyor. Düşsene oğlum, yukarı çıksana. Arkadan sesler geliyor çünkü televizyon izliyoruz. Şu an bugün ne çekeceğiz sen tahmin et. Ben doğru söylemedim.
Blockhaven.
Hayır. Bugün arkadaşlar korku videosu Granny çekeceğiz. Şanem.
Hayır, ben burada bu havun takacağım.
Şanem hadi. Şımarıklık yapma, gel.
Bak. Bak bak.
Tamam hadi gel.
Bak fakirim.
Şimdi o zaman başlıyorum.
Hmm.
Ben şimdi şemnemi düzenleyip geliyorum. Şimdi kafamıza bir şeyler kuracağız onunla ilgili. O zaman bir, iki, üç deyince geçeceğiz. bir, iki, üç demeyi unuttum. bir, iki, üç. Arkadaşlar son durumlar. Şu an bayağı üzüldüm. Onu çekemeyeceğim için. Ama şu an bir türlü kabul etmiyor. O zaman Brookhaven çekeceğiz. Ama hiçbir fikrim yok nasıl oyunda başlatacağımla ilgili. Hiçbir fikrim yok yani.
Gelmiyor. Çok hızlı. Öyle oldu bu sefer. O zaman ben bu yayını yükleyeceğim. Şimdi.
Baby bana iş verdi.
Sonra e, bu videoyu ters döndürüp bir de Şebnem şeyini çekeceğim. Mecbur yani.
Nasıl iş yerine gideceğim ki?
Ya ben nasıl şey yapacağım ama ya. Şebnem sen Brookhaven'da nasıl videoya girmiştin be ya?
Bilmiyorum ki.
Bir daha böyle böyle yapsana be. Nereye tıkladığını görelim.
Lan. Bilmiyorum nasıl oldu.
Dur bir saniye. E D var, oraya tıklayalım. E D.
Ne orası işte.
Olmuyor. Maalesef bu plan.
Aa, telefoncu da çalış.